Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oyuna tekrar gelen Wukong Miko'yu alacağız. Ve oyuna yeni gelen Yeşim Ajan koltuğu alacağız. Bir de tüm ender kostümleri maxlayacağız. Yani 72'de 72 yapacağız. Diğer bir videoda da 115'te 115 süper ender yapacağız. Sonra destansı kostümleri 210'da 210 yapacağız. Gizemli 31'de 31 ve 31'de 31'de efsanevi kostümleri yapacağız. Bu videoda ender kostümlerin hepsini maxlayacağız. O zaman fazla uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle ender kostümleri alalım. Hemen enderlere giriyorum. Başlıyorum. Ajan Mr. P var. Direkt bunu alıyorum. Yani enderler arasında güzel bir kostüm. Devam. 30.000 mücevherimiz var. Onu burada harcamak istiyorum. Bir de Antika Pierli var. Bence bu gereksiz bir kostüm. Devam edelim. Ondan sonra Ejder Dog var. Bu da gereksiz. Mücevher israfı. Galaktik Gale var. Enderler arasında en güzel kostüm bu net. Bunun üstüne kostüm yok bence. Devam edelim. Hostes Lola alalım onu da. İdare eder. Ondan sonra başka. Karanlık Chester var. Bu da güzel. Yani diğer enderlere göre güzel bir kostüm. Devam edelim. Burada Larry ve Lawrie var. Bunu da alalım. Devam edelim. Maskeli Spike var. Yani orta. O kadar da güzel değil. Makaron Miko var. Bu da güzel. Maymun Cin enderler arasında bence güzel kostümlerden biri. Bunu da alalım. Devam edelim. Başka Paslı Otis var. Bu da güzel. Robot Penny var. Bu da güzel. Bu kadar güzel ender kostüm var mıydı ya? Yeni görüyorum bunları. Çöp. Bir mücevheri çöpe attım şu an. Savaş pilotu Crow. Bu yeni gelmiş sanırım ama idare eder. Geçelim. Süperstar Stu var. Alalım onu da. İdare eder. Çok da güzel diyemeyiz. Geçelim. Yardımcı Şef Rafsar, bu da güzel. Hemen alalım.
Yer çekimi ustası Janet var. İdare eder, bunu da alalım. Devam edelim hemen. Zehirli Cordelius. Yani o kadar da iyi sayılmaz. Devam. Bitti mi? Lily var. Çilek Lily. Alalım. Devam. Bakalım 70'te 72 diyor. Neden? Neyi almadık? Tekrar bakalım neyi almamışız. Almışız, almışız, almışız. Evet, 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 evet. Burada. Mekanik Max'i alalım. Çöp.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Başka, başka, başka. Bir de Semender Willow var. Bunu da alalım. Çöp. Geçelim. 72'de 72 enderleri maxladık. Şöyle göstereyim. Yavaş yavaş hesabı da maxlıyoruz. Diğer bir videoda ise süper enderleri 115'te 115 yapmayı düşünüyorum. Önce Yeşim Ajan koltuğu alacağım. 149 taşa hemen veriyorum. Güzel bir kostüm. Ama bence diğer Ajan Colt normal daha güzel. Keşke Ajan Colt geri gelseydi, tekrar onu da alırdım. Burada Eevee gelmiş 79 taşa ama ondan önce 220 taşa bu Mico'yu alacağım. Almadığım için çok pişmandım. Tekrar geldi ama hemen alalım. Şimdi bunlarla biraz gameplay videoları izleteceğim size. Birazdan onlara geçeceğiz. Hemen kostümümüzü giyelim. Bu Mico. Hiper şarjını da alayım. Şimdi bununla güzel bir gameplay videosu çekeceğim. Ne oynasak? Tek hesaplaşma atalım. Bakalım bilgisayarda Mico ile oynayabiliyorsam bilgisayarda devam edeceğiz. Yoksa telefona geçeceğim. O zaman başlayalım. Hemen şuradaki yükü alalım. 3 günde bir mermisiz oluyor arkadaşlar. Yukarı yukarı yukarı. Frank cıvıtıyor şu an. Kaç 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 kaç. Kardeşim benim Frank. Beleşik.
Kostüm genel olarak mükemmel. Atışlarına baksanıza. Kardeşim sal beni. Colt var. Ama bot gelmiş bu tek hesaplaşmada ya. Mükemmel. Güzel bir maçtı. Tekrar bir maç daha atalım hemen. Tek hesaplaşma. Umarım bu sefer bot gelmez. Tamam, bot gelmedi. Edgar var. Bo var.
这只是俺的兼职工作。
Edgar gel kardeşim benim. Yavaş gel canım kardeşim. Büyükleri hızlı alsaydı başka bir şey istemiyorum. Şu 2-2 de alıp gelirim. Stu geldi. Canım kardeşim. Bunları alayım. Tamam. 3 yükümüz var, bence gayet iyi. Ama sıkıştırıyorlar. Sıkıntı. Spike'ı almamız lazım. Çok darlıyor. Şuradan Edgar'ı bir darlasak. Aptal mısın sen? Tamam, Edgar bizde.
让你知道这金箍棒的
Çok güzel. Stu gelme. Stu gelme, canın dolsun biraz. Gel. Gel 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 gel. Spike'ı alacağım. 11 yükümüz var. Maç çok güzel gidiyor şu an. Gelmeseydi. Surge var. Şurada bir saklanalım. Robot gitsin. Surge, ben buradayım ben. Ben kaldım kardeş, ben kaldım.
金箍棒的力都在哪儿呢？
Tamam.
处不胜寒。
Bu ölecek inşallah. Güzel bir maçtı. Devam edelim. Bir maç daha atalım Mico'yla. Tam 51.000 yapalım kupayı. Hemen başlıyorum. Kit var. Spike var. Kit sıkıntı. Buradan geçelim. Spike'a şansımı deneyeyim mi? Bence gerek yok. Ya da var mı? Menzilime girsin. Gel. Aa, Spike'a şansımızı denememeliydik. Telefona geçtim. Şimdi koltuğu alacağım. Koltuğun kostümünü deneyeceğiz. Nerede? Eşim Ajan Colt.
Check out my guns! Too pretty for pain.
Alalım.
B var, Mike var, Cordelius var.
Time for trouble.
Atışları güzel.
Hey, watch it!
Gel Colt verse Colt atalım gel.
Bullet storm!
Gel kaçma gel.
Ow!
Ya kaç kişi kaç kişi? Yat aşağı.
Prime time, baby!
Bekle bekle bekle.
Have mercy!
Çalıda pusanlardan olmayın kesinlikle. Hemen alalım bu yükü. Crow kardeşimiz gelmedi.
Ow!
Crow'u robotla beraber darlasak alırız bence. Crow gitti. Vuraydık.
Sorry, noob.
Teşekkürler robotçum. Tüm haritayı temizledi. Çalılarda yok kimse umarım. Robot çıksın ama tekrar robotu takip edelim. Bana gelme. Leon var. En nefret ettiğim karakter.
Bullet storm!
Bak kırılmadı ya. Cıvıtma. Arkadaşlar video bu kadardı. Ben koltuğu oynamaya tövbe ettim. Ne kadar oynasam hep bir çalıdan biri çıkıyor. Hep bir yerden bir şey oluyor. Yeniliyorum. O yüzden bir maç Colt yeter. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.